Mobile videosundan herkese selam arkadaşlar. Bugün e, arkadaşlar T D M modundayım. Bir challenge'la karşınızdayım. Açıkçası normalde ben pompalı oynarım. Yani oynamam. Oynarsam da son iki oynarım. Bu sefer şu iki mermiyle, yani en güçlü pompalıyla oynayacağım. Bak bak tipe bak ya. Aa, vuramadık. Abi adam da nasıl ya? O P doksan mı? Bu pompalı tutturamayınca ölüyor. Şöyle güdümlü öleceğim. Hayır. Ho ho. Adam olacağım. Şu mermiyi de yenileyek de. Lan adam bak. Buradayım. Lan. Hayır. Diğer taraf. Gelme. Nasıl sana gelme dedim. Abi. Ya kimi çaldı var ya. Oh, ben vurayım body shotları. O alsın ki. Bu bomba lan. Ya abi adam önündeymiş. Çok zor bu pompalı ya. Ya abi kilimi çalıyorlar ya şöyle. Alttan göndererek. Alttan alt. Hadi takım arkadaşım öl lan. <laughs> Ne oldu da kilimi çaldı. Bak buradayım. Gel lan. Bak o pusuya yatıyor ya. <laughs> Gel. Ya abi siz gıcık mısınız? Troll vallahi ya bu. Bu, bu da kafaya tutturunca tek atıyor. Tek güzelliği bu. Abi cana bak. Raşlamayın. Lan raşlamayın. Tam ben de giderim. Öbür tarafa. Allah. Şöyle kayalım bir de. Ortada ne var? Bir şey yokmuş. Almışlar. Lan. Bunlar vallahi troll ya. Lan, lan bu siyah işte, bu kırmızı değil. Düşman normalde kırmızı olmaz mı? Mermi bitti.
Killing spree for the red team.
Şöyle şuradan bir bomba sallarsam bir killciğimiz gelir mi? Bak ya, yukarıya çarptı da. Bazen bomba haritanın dışına gidiyor. Takım arkadaşım düşmesin. Abi sıkıştırdı ya. Dur dur. İki numara öldürecek. Lan iki numara öldü. Bak kolsuz.
Lan iki taraf. Hayır. Ya abi. Şu şarjörü değiştirirken kaymama olayı var ya, çok kötü. Bak bak. Şimdi bombayla temiz kill. Bak o da atıyor. Nasıl alır? Şöyle saniyeli bombamızı attık. Nasıl yani? Ya bir adam orada değil mi? Bak bak. La bak. Ya abi la, ya, ya bir takım arkadaşım sıkıştırıyor ya. Bu modun da kötü ya la. Gel. Ya abi damage nasıl yiyorum ya? O adam olacağınız. Ya. Abi duvar arkası damage yiyorum ya. Bu nasıl bir olay? Onları bir öldürmeyin. Ya oradan. Lan nasıl? Onlar da bomba attı. Hayır canım yok. Bak bak. Ya abi nasıl? Kayıtta mıyım şu anda? Aynen kayıttayım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ya abi nasıl ben orada... Lan kendi bombamı patlayacağım. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika cana bak. Bak kayma. Ya abi adamlar hile ya. Duvar arkası nasıl öldüm? Lan bir mermi varmış. Lan kör oldum. Ya abi kör oldum ya. Dur gel lan buraya. Gel lan. Adam olacaksınız. Lan nerede? Ya abi şu base'imize girmeyin ya. Bıktık ya. Bak, bak tipe bak ya. Lan vurdum. Lan siz de vurun. Heh tamam. Allah bombadan. Ya abi bomba canımı götürmezse var ya. Abi base'den çıkartmıyor bunlar. Oğlum takım arkadaşlarım da oynayamıyor. Bak bak şurada. Bak bak. Gel hadi. Çık. Yok burada değil. Lan onu öyle. Bak bak. Bunlar da. Oh. Abi adam olacak. Bu şu beyaz var ya, bence sıkıntılı abi. Arkadaşlar siz de düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Abi yani loot yapıyor ya. Bir de benim lootum. Neyse. Biz de alak da. Mermi alak yani. Adamlar nerede ya? Bak bak. Öbür tarafa. Ya senin ben tipini yerim ya. <laughs> Nereye saklanmış? Şimdi intihar bombacılığı.
Lan bir dakika. <laughs> Dur. İntihar bomba. Ya oğlum lan bir öldürmeyin lan. Ya abi yürü git ya. Öl lan. Adam o. Öldürüp duruyor ya. Lan. Bak bak o da beni mi öldürmeye çalışıyor?
Number one I'm a fuck อะ
Ne diyor? Bir dakika bir dakika. Ne diyorsun lan?
Number one I'm a fuck อะ
Adam, adam hangi dilce konuşuyor? Konuşuyor. Bak bak. Lan adamlar kaç kişi? Hayır elli beş kişi. Kaç? Saklan şuraya. Saklan saklan. Adam ne dedi ya? Çok merak ettim şu anda. Konuşuyor. Dur. Şimdi. İntihar bombacılığı nasıl? Ya abi çarptığı yere bak ya. Bombanın çarptığı yere bak. Abi ben şey gibi oldum. Dikkat dağıtıyorum. O da öldürüyor. La sen nereden çıktın? Bak gene kilimi çaldı ya. Adama bak. Burada mısın? Arkamda. Biliyorum. Neredesin? Ya. Abi biz iki kişiyiz. Onlar dört kişi. Ama biz gene de yeniyoruz. Gel. Gel oğlum. Korkma. Uy. Ya bari adamı mı öldürme ya? Yok. <laughs> Ya bir tipe bak ya. Dur şöyle dönüp de atayım. Ya nasıl ya? Bak onlar da bomba atıyor. Ya. Lan diğer adam öldürmüş. Abi P doksan'ı ne takmış? altı X falan mı takmış? Hayır. Bombayı nereye attım ben? Lan, lan neredesin? Ya adama bak ya. Ha, kaç. Gel lan. <laughs> Arkadaşlar bizim puanımız gitmiyor ama onların puanını ya bizim puanımız artıyor. Onlar onlara puan gelmiyor. İntihar bombacı lan da. Kaç kaç kaç. Gel lan hadi. Gel. Lan nerede? Lan bombayı öldüm. Bir dakika. Gö- İkisini de gördüm. Hop sen bir dur. Bebelek. Sen de bir dur. Oy. Ya. Adam olacağınız. Adam olacağınız. Tabii o birinci olur. Allah Allah. Bizde de pompalı var yani.
Bak onlara bak. Onlar dört kişi, biz iki kişiyiz. Görüyorsunuz. Yani. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.